Merhaba sevgili dostlar. Devam ediyoruz. Gökyüzünün, gezegenlerin kombinasyonları bize ne anlatıyor? Devam ediyoruz. Başak Burcu'nda kaldık. Sevgili Başak, hak, hukuk, adalet konuları gündeminiz olacak. Adaletin sizden yana olduğunu göreceksiniz. Yurt dışı olanaklı beklentileriniz olumlu olacak. Yüksek eğitimle alakalı güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Aşkta haksız davranan birinin sırf üzülmesin diye hayatınızda kalmasına izin vermeyeceksiniz. Sevgili Başaklar, sevgili terazilerde sıra. Sevgili terazi, kariyer, ün, ünvan, hayatın önemi konuları gündeminiz olacak. Ben ne kadar ön plandayım diye sormanız çok olası. Kıskananları fark etmeniz olası olacak çevrenizde. Üzülmeyin. Kıskanan olmaktansa kıskanılan olmayı tercih edin sevgili terazi. Kimin sizi nasıl gördüğü değil, aslında sizin kendinizi nasıl gördüğünüz önemli. Lütfen bunu unutmayın sevgili terazi, sevgili akreplerde sıra. Sevgili akrep, sosyal ilişki, arkadaşlık konusunda ince eleyip ince dokuyacaksınız. Sosyal alanlarda hoşlanmadığınız, kötü alışkanlıklar olan arkadaşlarınızı çevrenizde barındırmayacaksınız. Aynı zamanda yakınlarınızın size önerdiği, yeni tanıştırdığı insanlara dikkat edin. Araştırmadan hayatınıza almayın sevgili akrep. Aynı zamanda iş hayatınızda yeni fırsatlar önünüze gelebilir. Aşkta arkadaşlarınız ön planda olabilir. Aşkınız ve arkadaşlıklarınız ön planda olabilir. Arkadaşlarınız aşk konusunda çöp çatanınız olabilir. Evliler içinse partner ile dostun enerjisini karıştırmayın sevgili akrepler. Sevgili yaylar, görmek istediğiniz yolda Görmezden geldiğiniz şeylerle ilgili olaylar gündeminiz olabilir. Sevgili yay, birçok konuda unuttuğunuz ya da görmezden geldiğiniz, üstüne düşmediğiniz konularda yüzleşmeler olası olacak. Bunu arkadaşlarınız üzerinde yaşamanız da çok olası. Bence yüzleşmelere kızmak yerine şükredin. Gizli saklıdan arındığınız için sevgili yay. Aynı zamanda yasak aşklardan kaçının lütfen. Sevgili oğlaklarda sıra. Neyi yıktı, elinizden aldıysa hayat ya da kötü enerjiler, bununla karşı karşıya gelme ihtimaliniz çok yüksek sevgili oğlak. Yalnız sizi üzen hiçbir şeyin tekrar etmesine izin vermeyin. Maddi konularda kayıplarınız konusunda hırs yapmayın. Yaşamdan ne kadar keyif alıyorsanız bunların üzerine düşünün. Göreceksiniz hayattan keyif almanız daha da artacak. Lütfen hayata güvenin sevgili oğlaklar, sevgili kovalar. Parasal konularda olumsuz enerjilerden kurtulma konuların gündemin olacak. Biraz azimle kurtulacaksın da. Hırslı olacaksınız ama her şeyin fazlası zarar. Lütfen o sınırı iyi koruyun sevgili kova. Parasal konuları toparlamaya çalışın. Aşkta başkalarının ilişkinize nasıl baktığı değil, sizin nasıl gördüğünüz önemli. Sevgili kova, dikkat edin lütfen. Ve sevgili balıklarda sıra. Sevgili balık, içsel huzurunuzu arttırın lütfen. Bu dönemde depresyona, alınganlığa ve melankolik durumlarınıza dikkat ederseniz her şey olumlu olacak sevgili balık, mutlu olacaksınız. Aşırı alıngan olabilirsiniz bu dönemde, lütfen dikkat edin. Bu da kavgacı ve agresif görünmenize neden olabilir. Kavga etmenizi tetikleyebilir. Lütfen buna dikkat edin. Herkes tercih ettiği hayatı yaşar demeyi unutmayın. Sevgili balık, depresyondan uzak durun.